Kıymetli izleyenler, Tevbe suresinin 18-19. Ayetlerinde, Bekara suresinin 114. Ayetinde camilerimiz hakkında gereken açıklama yapıldı. Burada da sevgili Peygamberimizin hadisi şeriflerine şöyle bir bakalım irşat notu olarak. Hadis notları. Kim cami yaparsa ona cennette yakuttan köşk yapılır. Geçmiş namazların kazası İbn Abidin Fetevai Hindiye, Reddül Muhtar, Alet Dürrül Muhtar'da bunlar izah edilmiştir. Namazı kasten terk cinayettir. Hem kaza etmeli hem de tam bir tövbeyi istiğfar etmelidir. Camileri temizleyiniz. Temizledikleriniz hurilerin mehridir. Camiyi temizleyen kadın öldü. Peygamberimiz kadının mezarına gitti, cenazesini kıldılar. Bir mucize olarak Efendimiz mezara seslendi. Seni cennete götüren nedir dedi. Kadın mezardan cevap verdi. Cami temizlemek dedi. Camilerde aklı ermeyen çocukların, delilerin bulunmasını yasakladı. Alışverişi, kavgayı, gürültüyü, sesli konuşmayı, ceza uygulamasını, kılıç tabanca, bıçak herhangi bir silah gösterisini yasakladı.